Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python eğitim serimize kaldığımız yerden tüm hızımıza devam ediyoruz. En son MySQL üzerinden toplama e, fonksiyonları ile ilgili kısa bir bilgi vermeye çalışmıştım sizlere. Bugünkü konumuz ise arkadaşlar veri tabanı üzerinde bir güncelleme işlemi veya bir silme işlemi nasıl gerçekleştiriliyor? Bununla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle MySQL e, arayüzümü açıp buradan select yıldız from'la bütün bilgileri getirdim arkadaşlar buraya. Şimdi Python üzerinden yine bir erişim sağlayıp öncelikle bir güncelleme işlemi yapmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Hemen bir import mysql nokta connector diyorum. Bağlan isimli bir değişken oluşturup mysql nokta connector nokta connect fonksiyonuna bilgileri gönderiyorum. Localhost, user'ımız root, şifremiz S Q L bir iki üç dört beş, bir de database gönderelim. Örnek isimli database'i de gönderdik. Daha sonra D B eşittir diyorum. Bağlan nokta bir cursor yapısı uyguladık. Daha sonra D B nokta execute ile e, yazmış olacağım e, kodu buraya entegre edeceğiz. Daha sonra insert into'da anlattığım gibi bir veri tabanından sorgudan ziyade veri tabanına erişim sağlayıp onun üzerinde bir değişiklik yapıyorsak arkadaşlar bizim bağlan üzerinden bir commit yapısı hazırlamamız gerekiyor. Şimdi ilk önce güncelleme işlemine bakalım. Nasıl güncelleme işlemi yapılır? Buna bir göz gezdirelim. Güncelleme işlemleri arkadaşlar update dediğimiz bir yapıyla e, kullanılıyor. Öncelikle update yapısını buraya yazıyoruz. Daha sonra yanına hangi tablo üzerinde işlem gerçekleştireceksek o tablonun ismini buraya yazıyoruz. Daha sonra set yapısı gelir ve set yapısından sonra ise hangi sütunlar ya da hangi sütun üzerinde değişiklik yapacaksak o sütunları buraya bildirmemiz gerekiyor. Örneğin ben buradaki yer sütunu üzerinde değişiklik yapmak istiyorum. Geldim buraya. Dedim ki yer isimli sütuna artık Türkiye diye bir değer gönder. Eğer bunu bu şekilde çalıştırırsam arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz beş bin tane satırın bütün yer bilgilerini Türkiye olarak değiştirir. Benim istediğim o değil. Benim istediğim spesifik bir, e, satıra gidip o satırdaki bilgileri değiştirebilmek. Bunun için ise arkadaşlar bir where koşulu koyuyoruz. Örneğin ben I D'si bir olanın yer ismini değiştirmek istiyorum. Buraya gelip I D eşittir bir değerini girdiğimde artık güncelleme işlemi sadece I D'si bir olan bilgiye gidip burada yer isimli sütunda değişiklik yapar. Eğer ben where yapısını kullanmazsam buraya görmüş olduğunuz Türkiye'yi bütün satıra, yani buradaki bütün yer bilgilerine gönderme işlemi gerçekleştirir. Geldim burayı çalıştırdım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Geldim, bakın herhangi bir problem çıkmadı. Geldim burayı tekrardan çalıştırıyorum. Artık burada görmüş olduğunuz gibi I D'si bir olan bilgiye Türkiye değerini göndermiş oldu. Peki bunu, e, sadece bu şekilde mi yapabiliriz? Yani tek tek mi yapabiliriz? Tabii ki değil. Örneğin I D'si iki, üç, dört ve beşi de ben Türkiye yapmak istiyorum. Bu sefer nasıl çalış-, çalışmamız gerekiyor? Burada yine I D yapısını kullanacağız. Ancak I D yapısından sonra arkadaşlar bir in yapısı kullanıyoruz ve in yapısının içerisine bilgileri giriyoruz. iki, üç, dört ve beş bilgilerini. Yani dedim ki I D'si iki, üçü, dördü ve beşi barındıran in içinde demek zaten. iki, üç, dört ve beşi bütün tamamını yer sütundaki bilgileri Türkiye olarak değiştir. Geldim burayı çalıştırdım arkadaşlar. Şimdi tekrar burayı bir daha çalıştırıyorum. Bakın ne yaptı? Buradaki I D'si iki olanı, üç olanı, dört olanı ve beş olanı hepsini Türkiye olarak değiştirmiş oldu arkadaşlar. Tabii bu bilgileri, e, sadece yer üzerinden de, e, yapmak zorunda değiliz. Birden fazla sütun üzerinde de işlem yapabiliriz. Örneğin ne diyelim buradan, gerçi değiştirecek de çok bir şeyimiz yok ama mesela işte soyad. Soyadları değiştirelim. Gelsin buraya bir virgül koydum. Daha sonra soyad değerini verdim. Soyadı da tek tırnak içerisinde gönderiyorum. Ben mesela X X X diye gönderiyorum. Şuraya da tekrar biri de ekleyelim. Şimdi yapacağı işlem şu. E, hatta şunu Türkiye değil bir daha değiştirelim. Ne, ne diyelim? Mesela Türkiye iki diyelim.
Burada hem yer bilgisini hem soyad bilgisini değiştirecek ve I D'si bir, iki, üç, dört ve beş olan bilgilerin tamamını değiştirecek. Geldim bu şekilde çalıştırdım. Tekrar geldim burayı da çalıştırdım. Bakın arkadaşlar, burada birden beş olan alana kadar tamamının soyadını X X X yaptı ve yerleri de Türkiye olarak, Türkiye iki olarak değiştirdi. Yani bu şekilde hem birden fazla sütuna hem de birden fazla satıra biz erişip üzerinde update işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Yani bu önemli bir konudur update yapısı arkadaşlar. S Q L üzerinde herhangi bir değişiklik yapılmak istendiğinde bu update yapısından faydalanabiliyoruz. Ama e, aklınızda bulunsun, özellikle update ve delete yapılarını kullanırken arkadaşlar kesinlikle bir yedeklemeniz olsun. Yani istenmeyen bir sonuç ortaya çıktığı zaman verinin orijinaline eğer update veya delete yaptığınızda maalesef erişim sağlayamazsınız. O yüzden e, veri tabanı yapısında bunun yedeklemeleri çok önemli bir yer almaktadır arkadaşlar. Peki update yapısı anlaşıldıysa bir de silme işlemi, yani veriyi silme işlemi nasıl yapılıyor? Bu da arkadaşlar delete yapısıyla kullanılıyor. Yine update yapısıyla tamamen aynı mantıkta çalışır. Şunları bir silelim. Burada artık update yerine arkadaşlar delete yapısı kullanılır. Delete'den sonra buraya from bilgiler ismini vereceğiz. Ve bu from bilgiler içerisinde eğer bunu bu şekilde çalıştırırsam maalesef tüm kayıtlarımızdan olabiliriz. Yani yine burada da update yapısı gibi dikkat etmemiz gereken nokta bizim hangi veriler üzerinde silme veya değişiklik yapma e, yapısında onu where ile biz bir koşul olarak göndermek zorundayız. Örneğin bilgiler dedikten sonra ben where I D biri silmek istiyorum. Geldim bunu çalıştırdım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, tekrar çalıştıracağım. I D birin artık e, gitmiş olması gerekiyor. Evet, bakın I D bir yapısı artık ortadan kayboldu ve bunu silme işlemini gerçekleştirmiş olduk. Yine birden fazla I D üzerinde silme işlemi gerçekleştireceksek yine biraz önce yaptığımız gibi I D dedikten sonra in yapısının içerisine iki, üç, dört ve beş bilgilerini göndereceğim. Doğru mu yaptık? Hemen bakalım. iki, üç, dört, beş. Yani update yaptık, yaptığımız bütün bilgileri ortadan kaldırmaya çalışacağız. Yine bunu da çalıştırdığınız zaman arkadaşlar ve tekrar gelip burada bütün bilgileri çektiğiniz zaman artık birden beşe kadar olan, yani I D'si birden beşe kadar olan alanların tamamını bu şekilde silmiş oluyoruz arkadaşlar. Update ve delete yapılarının genel çalışma prensibi bu şekilde.
Önemli konulardır. Ee, ama yine altını çizerek söylüyorum. Burada anlattığım şey sadece bir S Q L'in tekrarı. Ee, S Q L yapısının tamamını elimden geldiğince S Q L eğitim videosunda sizlere anlatmaya çalışmıştım arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda o zaman görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.